Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler. Bana mı verdin Nisan? Teşekkür ederim. Hadi gidelim arabaya. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak. Niye takmayacağım mı gözlüğünü? Takmayacağım mı gözlüğünü Nisan?
Denize girdim, havuza gireceğim, siz gireceksiniz.
Yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak dönüyor. Çiçeği anneye mi vereceksin? Hadi çiçeği anneye ver. <laughs> İyi ki doğdun anne diyor.
Ay teşekkür ederim annem, bana çiçek mi verdin?
<laughs>
Koklayayım. Ay çok güzel kokuyor Nisan, teşekkür ederim.
Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak dönüyor. Arabaya geldik Nisan. İşte arabamız orada. Koş arabaya. Koş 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 koş. <laughs>